Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bu taşı kıracağım. Şu roket yesem mi ki? Bir biz yaratıcıya geçelim. Buraları görmem lazım. Ne? Yaratıcılıkta bize ok mu atıyor yoksa başka bir düşman mı? Lan burada ok atar mekanizması yapmış Mojang. Mojang beni herhalde trollüyor şu an. Burada da yok. Tamam, gerisini de hayatta kalmada kullanırız da. Yanımızda bebek zombi var. Olamaz, yanında da bir zombi var. Ay. Olamaz. Arkadaşlar bebek zombi çok küçük ya. Ay. Oh. Yarım kalp mi vuruyor? Ama doğru ya. Şu kadar zırhımız var. Tabii ki de bu kadar zırhla yarım kalp vurabilir. Ay. Ay ne hava durumu açık ya. Saati gündüz yap. Ben madendeyken olmaz. Şu mis gibi doğaya bakın. Herhalde bu madeni tamamen aradık. Arkadaşlar çok merak ettim ya. Ne oluyor orada? Hiçbir şuralara bakmadık bize. Arkadaşlar nereden biliyorsunuz? Belki de oralardan şey çıkacak. Demir, elmas. Kim bilir zümrüt çıkar. Buradan da bir yere varalım dedim. Şöyle. Aa, bakın bakır bulduk. Arkadaşlar eğer bakır güncellemesini alabilirsem Eğer bakır bulabilirsem arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Var ya. Var ya. Çok iyi Minecraft oyun yani. Ulan ne desem ha, bizim sınıftaki ve benim kurstaki benim sınıftaki tüm arkadaşlar yani çok ulan oturum açık Minecraft oynuyor resmen. Bir tek Öztürk'le Selim'in yok. Yani onlar o arkadaşlarım da yok. Ama neyse. Ama yani çok iyi Minecraft ekibi olur. Çünkü herkesin de çok iyi ilgi alanları var Minecraft konusunda. <clears throat> Bir tane de admin bularsak süper olur ha. Grupta da bir tane admin olursa süper olur. Admin. Ama bir de sunucuda da oynayabilmemiz lazım. Yoksa adminin bir işe yaramaz. Yoksa işe yaraması için ancak Mojang işe yarar. Ya çüş ama. Şuralara. Buralardan devam etmişiz mi? Wow, burada da var. Işıklar arkadaşlar bize çok ipucu veriyor. Daha video 5 dakika olmuş. Ulan daha demin de buraya geldim. Burası. Oha. Demir. Ulan. Gel arkadaşlar, ben bu kadar geciktiysem o 9 dakika değildir. 10 dakikadır ya. Aynen. Derken de ben bir sürü demir bulmuşum. Kaç? Demirimiz 19. Ya.
Ne kadar? Arkadaşlar 19 demirimiz var. Eve gidince bence bunları ilk yapacağımız şey bunlarla bir craft etmek de. Ne kadar var lan? Şöyle bir kıralım. Ya çüş. Şöyle karanlık olunca yapalım. Buradan da çıktı. Hayda. Ulan. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hadi görüşmek üzere ve bay bay.